Transfer T V Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler sevgili Beşiktaşlılar. Evet, iyi pazarlar. Ee, Beşiktaş'ta biraz moraller bozuk olsa da Galatasaray karşısında kaybedilen e, derbinin bir moralsizliği olsa da sonuçta şampiyonluğa en yakın takım Beşiktaş. iki puan farkla ve ikili averajda rakiplerine göre de Beşiktaş'ın üstünlüğü bulunuyor. Ee, bunu söyleyelim. Beşiktaş'ın da önünde böyle e, puan kaybedebileceği takım kalmadı son iki haftada. Karagümrük'te içeride oynuyor. Göztepe ile deplasmanda sezonu bitiriyor. Bunu söyleyelim. O yüzden Beşiktaşlılar sadece şampiyonluğu, şampiyonluk kutlamalarını ertelediler. Bunu söyleyelim. E tabii ki Beşiktaş'ta eksik çoktu. Özellikle N'Koudou gibi süratli bir kanat oyuncusunun olmaması. Aboubakar'ın zaten haftalardır sakatlığı nedeniyle takımdan uzak kalması. Sergen Hoca'nın e, son maçta derbiden önce dört gol atan Larin'i yine kenara çekmesi, sol kenara çekmesi bence bir hataydı. Ama hatalarından ders alan bu sezonun en başarılı teknik direktörü Sergen Yalçın var. Bu da bir nazar boncuğu olsun Sergen Yalçın için sevgili Beşiktaşlılar. Ama yine de mutlu sona çok çok yakın takım Beşiktaş. Sadece dediğim gibi şampiyonluğu biraz ertelediler. Belki bu hafta, belki son haftaya kalabilir bu durum. Bunu ifade ederim ama Beşiktaş'ın da Beşiktaş gibi oynaması gerekiyor. Derbide Beşiktaş'ı Beşiktaş gibi göremedik. İyi oynayamadı ve kaybetti. Ama böyle kötü oynayıp puan kaybettiği maçlardan sonra yükselişe geçen e, bu tip krizlerden ders alıp e, tekrar pençesini çıkaran Beşiktaş'ı sezon boyu hep gördük. O yüzden Beşiktaş dediğim gibi mutlu sona en yakın takım. Evet, Beşiktaş'ta e, yine önemli transfer gelişmelerine ulaştım. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum sevgili Beşiktaşlılar. Hatta gün içinde e, bu videodan sonra yeni bir haber geldi. Ama e, videoyu çekmeden beş dakika önce gelen bir haberdi. Onunla ilgili e, gerekli telefon görüşmelerini yaptıktan sonra gün içinde onunla ilgili de bir video çekebilirim ya da yarına da kalabilir. Beşiktaş'ın anlaştığı bir futbolcu ile ilgili bu. Ama şimdi Beşiktaş'tan transfer iddialarını, Beşiktaş'ın gündeminde olan isimleri sizinle paylaşmak istiyorum sevgili Beşiktaşlılar. Evet, bu oyuncu aslında geçen sezonda Beşiktaş'ın gündemine gelen, menajerlerin önerdiği ve Beşiktaş'ın da gündemini sıcak tutup ön şartlarını sorduğu bir isimdi. Carrascal. Evet, River Plate ile sözleşmesi otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte biten, market değeri sekiz milyon euro olan Carrascal tekrar Beşiktaş'ın gündeminde. Şöyle ki, e, Kolombiya'dan Premier Tiempo'dan Juan Manuel Ulloqui e, şöyle söylüyor. Jorge Andres Carrascal e, için Avrupa macerası başlıyor diye bir iddia ortaya atıyor ve River Plate'in on numarasının önümüzdeki sezon Güney Amerika'dan ayrılarak Avrupa'da bir takıma transfer olacağını e, gündeme getiriyor. Ve e, Manuel Ullogui'ye e, haberinde, verdiği haberde, bu oyuncuyla ilgili, Carrascal'la ilgili verdiği haberde <clears throat> Carrascal'la Juventus, Roma, Fiorentina, Genoa, Benevento zaten ilgileniyordu. E, bu bilinen bir gerçekti. Geçen yıl e, hala hazırda diyor e, C S K A Moskova, Ajax ve geçen sezonda beş, e, ilgili bu oyuncuya, bu oyuncu için nabız yoklayan Beşiktaş da onu istiyor şimdi diyor. Ulloqui, yani <clears throat> bu haberi veren, e, gündeme taşıyan e, Kolombiyalı e, Ulloqui e, gazeteci, tüm bu söylenti River Plate'li oyuncunun menajerini değiştirmesiyle bu transfer iddiaları ve oyuncuya çok fazla talebin olması e, Carrascal'ın menajerini değiştirmesiyle arttı diyor. Daha önce e, GoPro Sport'la çalışan Carrascal'ın yeni temsilcisinin World Soccer Agency olduğunu e, belirtiyor. Kolombiyalı oyuncu bu, bu firmayla kendisini Avrupa'dan en iyi teklifleri getirmesi için anlaştı ve çok iyi teklifler gelmeye başladı diyor. Yani Beşiktaş'ın Carrascal'la ilgilendiğini söylüyor. Carrascal önemli bir futbolcu. Çok talibi olan bir futbolcu. E, bunu ifade edelim. E, bir iddia daha var Brezilya basından e, gelen, gündeme gelen bomba gibi bir iddia aslında. Beni heyecanlandıran bir iddia. O, olur mu? Olabilir tabii ki. Kim bu oyuncu? Önemli bir merkez orta saha oyuncusu Paulinho. Brezilya basını Beşiktaş'ın otuz iki yaşındaki Paulinho ile ilgilendiğini iddia ediyor. Yahoo Esportes'te yer alan haberde e, kariyerini Çin Ligi takımlarından Guangzhou Evergrande'de sürdüren e, Paulinho Avrupa'ya dönmeye hazırlanırken, hazırlanırken diyor en ciddi teklifinde Beşiktaş'tan geldiğini iddia ediyor Brezilya basını. Oyuncunun Bar- Barça geçmişi var. kırk milyon euro bonservisleri gören bir oyuncu. Ee, bir yılda e, Guangzhou Evergrande ile sözleşmesi var ama Çin Ligi'nde biliyorsunuz Aralık'tan itibaren oyuncuların yıllık kazançlarında yüzde elli indirimle gidecek. O yüzden pek çok oyuncu Çin Ligi'ne zaten para için giden oyuncuların e, pek çoğu Avrupa'ya dönmek için menajerlerine talimat veriyor ve e, oyuncular e, Avrupa'dan takımlarla görüşmeye başladılar. Bunu söyleyelim sevgili Beşiktaşlılar.
Evet, Beşiktaş'ta dediğim gibi önemli bir transfer haberi bana ulaştı. <coughs> Bu transfer haberinin bu transfer haberinin gün içinde doğrulattıktan sonra, önemli e, telefon görüşmeleri yaptıktan sonra sizinle paylaşabilirim. Yarına da kalabilir ama e, Beşiktaş'ın bu oyuncuyla anlaştığı bilgisi geldi bana. Bu ismi de sizinle paylaşacağım sevgili Beşiktaşlar ama e, dediğimiz gibi Beşiktaş'ta güzel gelişmeler oluyor. Şampiyonluğa endeksli bir kadro kurulacak. Bunun altını çizelim. İşte bir taraftan Talisca olur mu diyorsunuz. E, Talisca da Çin Ligi'nden ayrılmaya hazırlanıyor. Beşiktaş'la ilgili paylaşımlar yapıyor. Nişanlısı da Talisca da Beşiktaş, Beşiktaş'a ve İstanbul'a gelmek istiyor. Futbol hayatını Talisca İstanbul'da sürdürmek istiyor. Yöneticiler Talisca için bir ön görüşme yapıp e, oyuncunun oyuncunun şartlarını e, öğrenmek için kolları sıvadılar. E, oyuncunun üç buçuk milyon euro gibi bir rakama Beşiktaş'ta oynayabileceği söyleniyor. Çünkü Çin Ligi'nde kazandığının yüzde ellisine oynayacak Aralık'tan itibaren. Oyuncu da artık e, orada sıkıldığını ve İstanbul'da yaşıyor. Özellikle nişanlısı ve kendisi İstanbul'u tercih ediyor ve Beşiktaş'la ilgili paylaşımlar yapmaya başladı. E, Beşiktaş taraftarını da unutamıyor. Beşiktaş şampiyon olursa, ki şampiyonluğa çok yakın, e, böyle bir e, tek başına maç alacak, e, kurşun gibi goller, şutlar atıp goller atacak, taraftarları ayağa kaldıracak bir oyuncuya ihtiyacı var. Böyle megastara ihtiyacı var ve Beşiktaş taraftarı çok istediği için Sergen Hoca'ya da e, şampiyonluk pastasının çileği olarak e, Talisca'yı almayı düşünüyor e, Beşiktaş. Tabii Ghezzal'ın durumu var. Ghezzal için Leicester City'ye beş milyon euroluk bir teklif e, sunuldu. Leicester City ikna olmak üzere. Onu söyleyelim sevgili Beşiktaşlılar. Onun dışında da Beşiktaş'ın e, Mame Diouf'la da e, Mame Diouf, Hatayspor'dan Mame Diouf transferinde de büyük aşama kaydettiğini ifade edelim. Bu transferde lig bittikten sonra Beşiktaş harekete geçip bu oyuncuyu da bitirmek istiyor. Çünkü Abubakar'la ilgili Abubakar'ın durumu belli değil. Abubakar'la sözleşme yenilese de iki yeni, yani son gelinen noktada Abubakar konusunda e, belki Beşiktaş son anda Abubakar'dan e, vazgeçebilir ama bana gelen bilgi Abubakar'la e, üç yıllık daha Beşiktaş'ın sözleşme uzatacağı, ama sakatlığı uzun sürerse eğer Beşiktaş Abubakar'la da yollarını ayırabilir. Öyle bir durum da ortaya çıkabilir. Çünkü sakatlığı bayağı uzun sürdü. E, net olarak sakatlığı ile ilgili e, bilgi çok fazla Sağlık Kurulu tarafından paylaşılamıyor ama benim bildiğim e, Beşiktaş'ın Abubakar'la devam edeceği yolunda, ama Larin'in satılma durumu olabilir Şampiyonlar Ligi'nden sonra, Şampiyonlar Ligi esnasında ya da e, Devre arasında Ocak ayında, çünkü yirmi milyon eurolara e, satılabilir. Olympiakos'tan on milyon euro artı iki milyon euroluk bonuslu on iki milyon euroluk bir teklif gelmişti Beşiktaş'a. Beşiktaş kabul etmemişti. Bunu da ifade edelim. E, Salih Uçan konusunda biliyorsunuz artık sezon sonunda bu işin adını koyacaktır Beşiktaş. Bunu da ifade edelim. Ama e, asıl bomba haberi de e, gün içinde ya da yarın sizinle paylaşacağım sevgili Beşiktaşlar. Evet sevgili Beşiktaşlar, Transfer T V Plus kanalına gösterdiğiniz büyük ilgi için tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. E, parolamız ne sevgili Beşiktaşlılar? Beşiktaş'ta olup biten her şey, Beşiktaş'taki tüm transfer haberleri Transfer T V Plus kanalından takip edilir. Sizin de yapmanız gereken tek şey Transfer T V Plus kanalına abone olmak, çektiğim videolara like atmak, yani beğenmek, görüş, görüş, soru ve önerilerinizi de bekliyorum. Yakında canlı yayınlar da yapacağım sizinle sevgili Beşiktaşlar. Bunun da müjdesini veriyorum. Orada bütün sorularınıza içtenlikle cevap da vereceğim. Ama çevrenizdeki bütün Beşiktaşlıları da Transfer T V Plus kanalına abone olmaya davet edin. Çünkü bu kanal sizin kanalınız, sizin başucu kanalınız. Sizinle birlikte çok daha büyüyeceğiz. Sevgili Beşiktaşlılar, şimdilik bana müsaade, izninizi istiyorum. Size de iyi pazarlar diliyorum. Gün içinde tekrar o haber olgunlaşırsa sizinle görüşeceğim. Bu videoyu çekeceğim sevgili Beşiktaşlılar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.